Hayatınızda ne kadar zor ve sıkıntılı bir olay, durum varsa, ne olursa olsun mutlaka mutlaka size tavsiyem şükür ve elhamdülillah'ta ve kabulde kalın. Biliyorum bunu kabullenmek biraz zor olabilir ama şunu söyleyebilirim. Bu yaşanmışlık ve birçok tecrübeyle size tavsiye ettiğim bir şey. Hayatımda onca sene hem kendi hayatımda hem de sevdiklerimin hayatında deneyimlenmiş olan bir durum bu. Eğer siz ne kadar hayatınızda zorlukla yaşadığınız ya da sıkıntıyla yaşadığınız bir olay varsa, bir hal varsa bunu kabulde kalarak ve elhamdülillah diyerek, şükürde kalarak kabullendiğinizde Allah Azze ve Celle onu kolaylaştırarak üzerinizden kaldırıyor. Çünkü şöyle, bu hayat bizim için bir sınav olarak tasarlanmış. Hepimiz ayrı ayrı kendi hayatımızda birçok olayla sınanıyoruz. Bu sınanmaların hepsi bizim aslında kendi hayatımızda eksik olan ya da olumsuz olan ya da günah olan bir olumsuz durumun, halin düzeltilmesi, temizlenmesi için. Bu durumları görebilmemiz için sıkıntıları yaşayarak farkında olmamızı sağlıyor aslında Allah Azze ve Celle.